İyi günler ya da iyi akşamlar, her nereden ve ne zaman izliyorsanız. Ben Elif. Son videomu YouTube'e yaklaşık 2 yıl önce yüklemiştim. O zamandan beri video yüklemek için maalesef bir fırsatım olmadı. Bu geçtiğimiz 2 sene içerisinde başıma gelenleri kısaca özetlemek gerekirse, 2024'ün Mayıs ayında MCCQE Part 1 sınavına girdim ve ortalama bir puanla geçtim. Bu sınavla ilgili çok içimde kalan bir şey yok açıkçası. Çoktan seçmeli herhangi bir sınava ne kadar çalışabileceksem o kadar çalıştığımı ve geçmekten memnun olduğumu söyleyebilirim. Aynı yılın 2024'ün Eylül ayında NAC OSCE sınavına girdim. NAC OSCE sınavı maalesef elimden gelenin en iyisini yapabildim dediğim bir sınav olmadı. Geçtim fakat ortalamadan bir tık düşük bir puanla geçtim. Dolayısıyla bu yılki CaRMS başvurumda 2025'te başvurdum ve 2025'in Mart ayında açıklandı. Yerleşemediğimi öğrendim. Yerleşemememe çok fazla şaşırmadım. Çünkü başvurumla ilgili eksik yönler vardı. Az önce de dediğim gibi NAC OSCE skorum çok yüksek değildi. Bu tarz başvurularda ben çünkü sadece Ontario'ya başvurdum. Diğer eyaletleri şimdilik düşünmüyorum. Bu sene tekrardan Ontario için bir deneme daha yapacağım. Seçeneklerimi de limitli tuttuğum için belki de bu sene yerleşemedim. Tabii ki bu yerleşememe süreci içerisinde mülakat teklifleri aldım ve mülakatlara girdim. Bu CaRMS prosesini tam anlamıyla yaşadım ve çok güzel bir deneyim oldu. Seneye bunları tekrarlıyorken bu tarz bir deneyimin üzerine tekrardan başvuruyor olmam benim için gerçekten çok değerli aslında. Dolayısıyla pozitif yönlerini görüp being grateful for the challenge gibi bir bakış açısı benimsemek gerekiyor galiba. Hayatta birçok şeyde olduğu gibi. Önümüzdeki yıl için başvurumda neleri değiştireceğim? Daha detaylı bir şekilde anlatabilirim bir ara. Ama uzun lafın kısası yerleşemedim ve tekrar deneyeceğim.
CV'mde yapacağım değişikliklerin en önemlilerinden bir tanesi yaptığım işin değişmiş olması oldu. Geçen sene başvurduğumda hala veteriner kliniğinde asistan olarak çalışıyordum. Ama şu anda bir walk-in clinic family practice aile hekimliğinde clinical assistant olarak çalışıyorum. Bu işi de aslında bu yıl Şubat ayında buldum. Yani Mart'ta yerleşememeyi beklemedim bile. Klinik asistan işleri çok kısıtlı olabiliyor. Özellikle eğer Toronto gibi büyük bir şehirde değilseniz ve IMG'leri kliniğinde asistan olarak çalıştırmanın çok da alışılmış bir şey olmadığı daha küçük bir şehirde yaşıyorsanız benim gibi gerçekten biraz bariyer olabiliyor. Daha yenilerde part-time'a düştüm. Başta full-time olarak başladım. Daha yenilerde part-time'a düştüm. Çünkü tekrardan NAC OSCE'ye hazırlanmaya başlayacağım. Biraz başladım sayılır. Onunla ilgili de çok güzel bir video linkleyeceğim. YouTube'de paylaşım yapan Pakistanlı bir IMG arkadaşımız var. Arkadaşımız dediğim ben tanımıyorum. Ama NAC OSCE ile alakalı çok yerinde yorumlarının olduğunu düşündüğüm bir videosuna denk geldim geçen gün. O da zaten yenilerde yayınlamış. Güzel bir video. Onu açıklamaya bırakacağım. NAC OSCE'ye hazırlanan herkesin izlemesini kesinlikle tavsiye ederim. NAC OSCE'nin puanlama sisteminden bahsedebilirim. Tam olarak hani kaç üzerinden falan olduğunu hatırlamıyorum. Ama yaklaşık 600 puan civarı almak avaraj gibi oluyor. Geçme puanı tam olarak kaç bilmiyorum açıkçası. 500 küsür herhalde. Asıl IMG olarak bu tarz kompetitif pozisyonlara başvururken NAC OSCE'den alman gereken şey superior performance oluyor. Bu da 622 puan ve üzeri gibi bir şeye tekabül ediyor. NAC OSCE'ye ilk girişim gerçekten çok güzel bir deneyimdi, çok ilginç bir deneyimdi. Gerçekten hayatımda girdiğim en kaliteli pratik sınav ve her şey gerçekten çok gerçekçiydi. Bu arada dil çok önemli. NAC OSCE için özellikle dil çok önemli. İletişim çok önemli. İngilizceyi güzel kullanabiliyor olmak çok önemli.
Bu arada bu başvurular, CV oluşturma, personal letter yazma ve mülakatlara hazırlanma gibi süreçlerde destek aldım. NAC OSCE hazırlanırken de destek aldım. Ama MCCQE sınavına hazırlanırken destek almadım. MCCQE sınavına herhangi bir çoktan seçmeli sınava nasıl hazırlanırsam o şekilde hazırlandım. Kullandığım kaynakları falan bir ara liste şeklinde paylaşabilirim. NAC OSCE sınavına bir paket şeklinde bir hizmet aldım ben. BEMO diye bir şirketten. Hem NAC OSCE sınavına yardımcı oldular mock examination'lar yaparak. Hem de personal statement'ımda yardımcı oldular, başvurumda yardımcı oldular, CV'mde yardımcı oldular. Mülakatta da buna hazırlanmamda da yardımcı oldular. Onların yardımı olmadan yapamaz mıydım bilmiyorum. Ama olayın şöyle bir boyutu var. Burada hani zaten kendimi çok yalnız hissediyorum. Ama birilerine ihtiyacın oluyor. Yani sonuçta bir sınava başvuruyorsun, bir sistemde, bir portalda bir şeyler yüklüyorsun, CaRMS'ta bir şeyler soruyor, bir şeylere cevap vermen gerekiyor. Takıldığın şeyleri birilerine sorabilmek gerçekten çok önemli böyle bir süreçte. Aynı şeyi göçmenlik için de düşünüyorum. PR almak gerçekten zor bir iş eğer ekstrem bir durumunuz ve bir şansınız yoksa. Dümdüz Türkiye'den çıkıp Express Entry ile PR almak gerçekten çok zor bir olay. Tabii Covid döneminde istisnalar yaşandı, kolaylaştırmalar yapıldı. Ama bu olayın normu değil maalesef. Bu tarz olaylarda destek almayı ben çok önemli buluyorum. Çünkü insan bunlara yetişmeye çalışırken veya emin adımlar atamıyorken o an gerçekten çok yersiz yere gereksiz stres çekebiliyorsun. Bu aldığım servisin aynı zamanda bir garantisi vardı. Eğer bütün bu CaRMS başvurusunu geçirip bir mülakat teklifi alıp, mülakat teklifini de herkes almıyor çünkü. Mülakata girip buna rağmen hala kalırsan, yerleşemezsen o zaman ben sana yerleşme garantisi veriyorum. Seneye tekrardan hazırlanırken benim servislerimden bedavaya yararlanabiliyorsun şeklinde bir garantisi vardı. Dolayısıyla en azından bu sene tekrardan BEMO'ylayım.
En azından bu sene o tarz bir masrafım çıkmayacak. Bardağı dolu tarafından bakmak lazım. Uzun lafın kısası Ekim'de ama Eylül'de tekrardan NAC OSCE'ye giriyorum. Study buddy olmak isteyen varsa yorumlara yazsın. Nasıl çalıştığımla ilgili daha detaylı bir video belki gelir. Belki gelmez. Beni geriyor ya böyle şeyler. Sanki hani sözlerimin çok valid olması gerekiyor. Her şeyin çok doğru olması gerekiyor ve sizlere bir bilgi vermeden önce onu 100 kez teyit etmem gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ama gerçekten verdiğim bilgiler de diğer video için de geçerli. Yani bunlar çok dinamik bilgiler. Her şey sürekli değişiyor ve maalesef biraz web sitesi okumanız vesaire gerekiyor. Neyse ki çeşitli ChatGPT özellikleri her şeyi anlamayı çok kolaylaştırdı. Bir de bu olayla ilgili en büyük dertlerimden bir tanesi şu. IMG'ler için açılan kadrolar asistanlıkta, atıyorum işte University of Toronto. Hatırlamıyorum şu an ne kadar açtı ama 80 tane daha fazla açmıştır bu arada. 80 tane Kanadalı açtı diyelim. 20 tane de IMG açtı diyelim. Bunların oranları çok fazla değişiyor. Hepsi internette var. Bu 20 tane IMG kadrosunu doldururken bu kadrolara başvuran IMG'lerin kim oldukları ve CV'leri aslında bütün olayın neden bu kadar kompetitif olduğunu anlatıyor. IMG olarak değerlendirilen insanlar sadece senin benim gibi İngilizce ikinci dili olan insanlar değil veya 30 yaşından sonra ülke değiştirmeye karar vermiş olan insanlar değil. IMG olan insanlar aynı zamanda Kanada'da doğmuş büyümüş ve Kanada'da tıp okumak çok pahalı olduğu için Karibinler'de tıp okumuş, İrlanda'da tıp okumuş, çeşitli sebeplerden dolayı İngiltere'de tıp okumuş, Amerika'da tıp okumuş ve asistanlık için Kanada'ya geri dönmek isteyen bir Kanada vatandaşı da bir IMG'dir. Ve bu Kanada vatandaşı bütün tıp fakültesini okurken yaz tatillerini veya okul döneminde de çeşitli stajlar ayarlayıp çok kolay bir şekilde Canadian Experience CV'sine koyabilir. Bu olaya sonradan giren, sonradan karar veren insanların CV'si haliyle buna da çok uygun olmuyor yani.
<clears throat> Dolayısıyla bu tarz CV'ler bir şekilde öncelik alıyor. Bu tarz CV'ler bir şekilde kazanıyor ve bizim gibi farklı bir kültürden, farklı bir dilden gelen IMG'ler çok büyük bir dil bariyeriyle karşılaşıyorlar. Ve bunu yıkmak gerçekten çok zor oluyor. İster istemez. Yapmaya çalıştığın meslek doktorluk. Dolayısıyla IMG kadrolarına bizim gibi olan IMG'lerin girmesi çok daha fazla zorlaşıyor. Aynı kulvarda yarışıyoruz. Neyse ama vazgeçmek yok. Duyduğum düşüncelerden bir tanesi de şu. CaRMS'a ikinci kez başvurduğunda Kanada ile ilgili senin ciddi düşündüğünü falan da düşünüyorlarmış. Yani ikinci başvurunun daha makbul olduğuyla alakalı da söylentiler mevcut. Umudum var. Kesinlikle umudum var. NAC OSCE'den Superior Performance alabilirsem inşallah. Ve CV'mde de yeni Clinical Assistant işim olduğu için farklı bir istedikleri tarzda bir deneyim de edinmiş oluyorum. Ekstra birkaç güçlendirici, CV güçlendirici faktörle seneye yapabileceğimi düşünüyorum. Umudum var. Neyse. Daha sık video koymayı düşünüyorum. Belki ders çalışırken falan da video koyarım. Kütüphaneye falan gideriz, beraber ders çalışırız. Uzun lafın kısası. İleride daha sık ve daha düzenli bir şekilde video çekmeyi umut ediyorum. Çekilmesi gerektiğini düşündüğüm ama çekmenin zor geldiği NAC OSCE ve MCCQE ve Kanada'da doktorlukla alakalı videolarda görürsem, özellikle İngilizce videoları, onları da ekleyeceğim açıklamalar kısmına. Zannedersem bu kadar. Update'im bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.